Edirne'de kurak geçen kış mevsiminin ardından son haftalarda etkili olan sağanak yağışlarla birlikte ayçiçeklerinin bir kısmı çiçek açtı. Tarlaların erken dönemde sarıya boyandığını gören üreticiler verim beklentisini arttırdı. Yağışların devam etmesi halinde 350 ton rekolte ile ayçiçeğinde son 10 yılın en yüksek veriminin beklendiği öğrenilirken, yağışların olmaması ve kuraklığın baş göstermesi halinde ise verimin 250 ton rekoltede kalabileceği ifade edildi. Üretici Bülent Dişliler, ayçiçeğinde verimin bu sene yüksek olduğunu vurguladı.
Bu sene arpa buğday hasadını bitirdik. Allah'a şükürler olsun. Verimlerimiz güzeldi. Yağışlar iyiydi bu sene. Tunca, Meriç nehirlerinin debileri de güzel. Gördüğünüz gibi ayçiçeklerimiz de bu sene maşallah verimli. İnşallah güzel verimler bekliyoruz ayçiçeklerinden de. Bu sene bereket iyi. Yağışların vermiş olduğu verimle ayçiçekleri boyumuza yetişti. Daha da yükselecekler zaten, daha da kalınlaşacaklar. Şu an çiçek pozisyonundalar. İnşallah kafa çıkaracaklar yarın öbür gün. Çiçeklerini dökecekler. Son 1-2 hafta içinde bir yağmurlar daha yağarsa çok güzel verimler bekliyoruz bu sene ayçiçeklerinden. İnşallah bu sene bereketli bir yıl geçireceğiz. Ayçiçekleri aralarını geçtik. Aralarını sürdük. İlaçlarını attık. Ot yok. Suları güzel. Ayçiçekleri güzel maşallah. Gübre attık. Verim potansiyeli inşallah bu sene güzel olacak ayçiçeklerinde. Yağışlar da çok iyi geldi. İnşallah bereketi alacağız bu sene. Son 1-2 hafta içinde daha bir yağmurlar daha yağarsa bu çiçek pozisyonundayken rekor olabilir yani.
Yağışların çiftçiler için önemli olduğunu belirten Şerif Akgün, 2 hafta içinde yağışlar etkili olduğu takdirde rekor verim alınabileceğini söyledi.
Her yağış bizim için üzerine 30-40 kilo şey koyar, 30 kilo koyar. İnşallah daha iyisi de yağar yani. Yağdı tabii ki, biz şimdi Allah'a çok şükür.